Değerli izleyicilerimiz, Türkiye Anlat Bakalım kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Balıkesir Bandırma'dan sizlere sesleneceğiz ve otomotivle ilgili bütün merak ettiklerimizin cevabını Barış Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz efendim. Misafirperverliğinizle burada çok daha iyi olduk. Barış Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Ee, yaklaşık Fiat e, Kadıoğlu bayisinde on sekiz yıldır hizmet etmekteyiz. Yani çalışmaktayım. Ee, yaklaşık on yedi yıldır satış danışmanlığım ve son bir yıldır da satış müdürü olarak arkadaşlarımızla birlikte görevimizi yapmaktayız.
Peki buradaki ürünlerimiz nelerdir? Birazcık anlatabilir misiniz?
Ee, öncelikle şundan bahsetmek isterim. Ee, Kadıoğlu Otomobilcilik yaklaşık Bandırma bölgesinde elli yıldır e, Fiat markasını müşteriyle buluşturmaktadır. Ee, ürün yelpazemiz geniştir. Ee, öncelikle e, ürünümüze ve markamıza güveniyoruz. Bu anlamda müşterimiz de memnun ve sorun yaşamıyor. Ee, özellikle e, Fiat Egea'dan bahsedebilirim. Fiat Egea e, C segmentinde e, kendini kanıtlamış ve yaklaşık dört yıldır da e, bu liderliğini sürdürmektedir. E, müşterilerimiz ve Bandırma halkı ve bölgesi için e, ciddi anlamda e, talep oluşturmaktadır. Dolayısıyla bunun yanında e, tarım bölgesiyiz. E, bu anlamda da e, işletmelerimiz çok fazla e, Bandırma'da, büyük işletmeler. Bu anlamda ticari araçlarımız da güçlü bir satışa sahip. Özellikle Doblo, Fiorino ve Ducato'dan bahsedebilirim. E, ürünlerimiz kısaca bu şekilde bahsedebilirim.
Yani aslında köklü bir firmasınız. Yani elli yılı aşmış burada kaliteli hizmet vermeye devam ediyorsunuz ve bundan sonra da zaten markalaşmış ismi en iyi şekilde yönetmeye karar vermişsiniz. Peki burada müşteriler size nasıl e, tepki veriyor? Biz buraya müşteri olarak geldiğimizde nelere dikkat etmeliyiz ve buradan aracı alıp çıkabiliyor muyuz? Bunlar çok önemli. İzleyenler bunları bilmek istiyor efendim. Birazcık anlatır mısınız?
Tabii ki. E, müşterilerimiz Fiat bayisinde ve bölgede tanınıyor, e, biliniyor. E, bu e, güven duyulan bir firma. Dolayısıyla içeri girerken rahat ve huzurlu bir şekilde işinin süratli bir şekilde gideceğini biliyor. Kısaca şundan bahsedebilirim. E, Fiat Egea'yı almaya gelen bir müşterimiz satış danışmanımızla görüştüğünde e, Koç Fiat Kredi aracılığıyla kredisini de burada sonuçlandırıyor ve yaklaşık bir, bir buçuk saat içinde arabasının anahtarını teslim edip e, alıp gidebiliyor.
Eksper e, burada, burada bu işlem de yapılıyor burada. Siz bunları da veriyorsunuz. Onlar nasıl oluyor peki?
Müşterilerimizin ikinci el aracı varsa Oto Eksper ana bayisiyiz. Ee, önce detaylı bir şekilde ekspertizini yapıyoruz servisimizde. E, müşterimizle paylaşıyoruz. E, değerinde almaya çalışıyoruz. E, akabinde takas olarak aracını alıp yeni aracıyla buluşturuyoruz müşterimizi.
Yani aslında direkt müşteri odaklı çalışıyoruz. Müşteri ne isterse biz bütün cevaplarını, e, sorularını cevaplamış oluyoruz açıkçası buradan. Peki buraya kadar çok güzel gelmişiz. Buradan e, sadece Bandırma ve Balıkesir bölgesine mi satışlarımız var? Diğer illerden de talep var mıdır?
E, tabii ki ya sadece bölgemiz değil, e, elimizde araç bulunurluğu olduğu sürece e, Türkiye'nin birçok iline ve ilçesine e, Bizlere ulaşan e, müşterilerimize, insanlara arabalarımızı buluşturmaya çalışıyoruz. Bu anlamda e, il ve ilçe gözetmiyoruz tabii ki. Nereden talep olursa cevap vermeye çalışıyoruz.
Peki biz araç alırken en çok neye dikkat etmeliyiz? Biz, biz bilmiyorsak, bütün yani sizin kadar donanımlı bilgilere sahip değilsek en çok nelere dikkat etmeliyiz? Hem sıfır hem ikinci el alırken.
Ya ikinci elde, e, önce ikinci elden başlayayım. İkinci elde tabii ki ucu çok açık, ciddi anlamda güvenilir bir yeri tercih etmeniz gerekiyor. Bu anlamda e, paranızın değerini kaybolmaması açısından önce güvenilir bir yer olması gerekiyor. Sıfırla ilgili de e, tabii ki kredi koşulları, e, özellikle servis hizmet ağının geniş olması sizi e, bu anlamda çok rahatlatacaktır. E, marka tanınırlığı çok önemli. İşte Fiat'tan bahsettik, Fiat Egea'dan, Doblo'dan, Fiorino'dan. Bu anlamda e, sizleri sonraki kullanım sürecinde üzmemesi gerekiyor. E, tercih edeceğiniz nokta aslında e, bilinirliği olacak, fiyatı uygun olacak, kredi koşulları avantajları iyi olacak ve servis hizmeti mutlaka mutlaka yani Fiat'ın olduğu gibi geniş olması gerekiyor Fiat, servis ağının.
Peki size ulaşmak isteyenler nereden ulaşabilirler?
E, bizlere sosyal medya üzerinden e, Fiat Kadıoğlu yazarak bizlere ulaşabilirler. Ayrıca telefonlarımızı da paylaşabilirim. E, yedi yüz on dört elli altı çift sıfır sıfır bir sıfır ikiden e, bizlere de ulaşabilirler. Aynı zamanda Facebook ve Instagram üzerinden de yine bizlere temas edebilirler. Fiat Kadıoğlu Oto yazdıklarında bizlere ulaşacaklardır.
Barış Bey, röportajdan önce sizinle fırsat bulduk, sohbet ettik ama izleyenler bunları bilmiyor. Burada çok e, profesyonel bir ekip var. Birazcık bunlardan bahsedebilir miyiz? Burada kaç kişilik bir ekibiz?
Aslında e, satışlarımızın başarılı olması ve arabalarımızın müşteriyle buluşmasının yegane sebebi tecrübeli e, ve deneyimli ekibimizin olması. E, bir takım çalışmasıyla müşterilerimizi arabalarımıza buluşturuyoruz. Bizim aslında e, sürekliliğimizi sağlayan iyi bir ekibimizin olması. Bu anlamda e, satış ekibime de e, bu anlamda teşekkür ediyorum.
Kaç kişilik oluyor ekip?
Yaklaşık e, on beş kişilik bir ekibimiz var ve aynı zamanda da serviste de e, otuz beş kişilik bir müşterinin memnuniyeti sebebiyle çalışan bir ekibimiz var.
Yani çok profesyonel, işinde başarılı insanlarla burada bir ekip çalışması halinde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Kesinlikle e, müşterimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Barış Bey, röportajı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ya değerli müşterilerimizi Kadıoğlu e, güveni içinde showroom'umuza bekliyoruz. E, kaliteli hizmet, e, kaliteli araba, onlarla buluşturmak istiyoruz.
Burayı herkesi bekliyoruz efendim diyoruz.
Evet, bayimizi showroom'umuza bekliyoruz. Ee, onun dışında e, arabaları tabii ki incelemenin dışında deneme sürüşleri içinde kendilerine randevu alarak da yardımcı olabiliriz. E, showroom'umuza bekliyoruz müşterilerimizi.
Hizmette sınır tanımıyoruz.
Kesinlikle tanımıyoruz, evet.
Teşekkür ederim size, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Balıkesir Bandırma'dan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.